Bunu söylemek istiyorum. Bir gazeteci. E, ve e, Nebahat Akkoç'la e, sohbet etmesini istediğimizde e, büyük bir e, cömertlikle, büyük bir nezaketle kabul etti. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum. E, Nebahat Akkoç'u ise e, zaten Melis Hanım tanıtacak. E, ancak e, şunu söyleyebilirim. E, Türkiye'den e, Ashoka ağına iki binlerin e, başlarında katılan ilk e, fellow'lardan. E, ve o da e, yıllarını kadının insan haklarına e, adamış e, bir sosyal girişimci. E, dediğim gibi sohbetimiz YouTube'dan canlı yayınlanıyor. E, şu an YouTube'da online'ız. Bizi izleyenlere de e, merhaba demiş olalım. Ashoka Türkiye'nin Sosyal Girişimcilik Günü'nde e, Nebahat Akkoç e, ve Melis Alphan'ın e, Bir Sistem Dönüşümü Hikayesi, Kadının İnsan Hakları sohbetindeyiz. E, Melis Hanım, ben size bırakıyorum sözü.
Merhabalar, sesim geliyor değil mi? Her şey yolunda, ses görüyor.
Evet, ben ben duyuyorum en azından. Benim sesim geliyor mu?
Evet, tamam.
Evet.
<laughs> O zaman tamam.
Merhaba.
Merhabalar, bugün Sosyal Girişimcilik Günü'nde herkes fark yaratabilir diyoruz. Ekranın diğer yanında hayatını kadınların ve kız çocuklarının hak mücadelesine ve fark yaratabilecek güçlenmiş bireyler olabilmesine adamış Nebahat Akkoç var. Nebahat Akkoç iki bin yılında katıldığı Küresel Ashoka Fellowship ağı içinde ve Türkiye sivil toplumunda dirayetin sembolü. Kurucusu olduğu Kamer bin dokuz yüz doksan yediden bu yana Türkiye'nin yirmi ilinde yüz binlerce kadının insan hakları konusunda farkındalık kazanması ve dezavantajlı grupların istihdama katılması konusu için çalışmalar yürütüyor. Bugünkü vaktimiz çok kısıtlı, yarım saatimiz var ama bu kısıtlı vakitte onunla sosyal girişimcilik yolculuğundan ve Kamer'in kadının insan hakları konusunda sistemleri dönüştüren çalışmalarından bahsedeceğiz. Nebahat Hanım, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizin pek çoklarına ilham olan, ilham niteliğindeki hikayenizin en başından başlayalım istiyorum. bin dokuz yüz elli beş yılında Bingöl'de dünyaya geldiniz. İlkokulu Diyarbakır'ın Hazro ve Silvan ilçelerinde tamamladınız. bin dokuz yüz altmışların Türkiye'sinde, Diyarbakır'ın kız çocuğu olmak nasıl bir şeydi? Bize biraz anlatabilir misiniz? En başından başlayalım.
Ee, Bingöl'de doğmuş, doğduğum söyleyince sanki bir vilayetin, e, vilayette doğmuşum, bir şehirde doğmuşum gibi geliyor. Ben Bingöl'ün küçücük bir e, ilçesinde, ilçe değildi o zaman. E, o zamanlar nahiye derlerdi. Sonra adı belde oldu. Sonra şimdi büyük şehirlere bağlandı.
Dahası gibi yani.
Evet, yani be, e, muhtarlık değil, belediye olan ve okulu olan ve jandarması olan e, küçücük bir nahiyede doğmuşum. Babam da orada P T T'de memur olduğu için. E, sonra üç yaşında işte e, Hazro'ya tayin olunca ben e, Hazro'ya gitmişim. Yine Diyarbakır'da değilim. Benim Diyarbakır'a gelişim bin dokuz yüz seksen darbesinden sonradır. E, zaten öğretmenlik hayatım e, yetmiş yetmiş bir döneminde başladı ama yine hiç şehirlerde çalışmadım. Şehirde çalışmaya başlamam da seksen darbesinden sonradır. Hep köy, köy öğretmenliği yaptım. E, Hazro'da Karlova'dan daha büyük ama küçücük bir ilçeydi. Dolayısıyla siz bana e, altmışlarda oralarda kız çocuğu olmak nasıldır de, diye sorduğunuz zaman e, hep düşündüm. Yani e, ben şeyi sevmiyorum, elimde net, somut e, veriler olmadan o dönemle ilgili ezbere bir şey söylemeyi. Dolayısıyla hep kendi hayatım üzerinden anlatmayı seviyorum. En azından en doğru bildiğim şey odur diye düşünüyorum. E, benim bir tane Hazro'ya bir tane kadın öğretmen geldi. Ee, son birkaç yıldır haberim yok. Güler Güçlü'ydü ismi ve Elazığlıydı. Şu anda yaşıyor mu onu bilmiyorum. Son beş yıldır koptu bağlarımız. Ee, ve bizim hemen yanımızdaki bir e, evde kalmaya başladı. Ben daha beş yaşındayım, dört buçuk beş yaşında hatırlıyorum o zamanları ve e, onu çok rahatsız ettiklerini, kadın çalışan görmedikleri için çok yadırgadıklarını e, hatırlıyorum. Dolayısıyla benim babam da böyle e, kızlarını okutan, e, daha e, ortalamaya göre daha ileri görüşlü bir adam ve çok üzüldü onun için. Yani gencecik bir öğretmen ve burada çok yadırganıyor, çok e, rahatsız ediliyor filan diye. Dolayısıyla biz onunla e, görüşmeye başladık ve o öğretmenim bazen geceleri bizde uyumaya başladı. Gündüz okula gidip gelirken de benim elimi tutuyordu. Ben çünkü e, o zaman da çok yaramaz, yani mesela ona biri karışsa kafasına taş fırlatacak bir çocuktum. Dolayısıyla beni elimden tutup okula götürüp getiriyordu. Ben sınıfın bir köşesinde beklerken beş yaşındayken okumayı çözdüm. E, do-
Peki siz e, anlamlandırabiliyor muydunuz o zaman, hani bir kadın e, işte öğretmen ve çok saldırı altında, yani istenmiyor.
Aklım, evet, aklımda aklımda kalan tek şey e, kadınlar da e, çalışmaya başladı.
Hani, ha.
Başımıza taş yağacak. E, kalkmış nerelerden buraya gelmiş, işte öğretmenlik yapıyor.
Ha.
Kılığına kıyafetine bakın. Çocuk aklımla bu bunlar kalmış aklımda hep.
Peki e, ondan başka çalışan bir kadın görmüş müydünüz etrafınızda?
Bence ilkti. Bence ilkti ama o birkaç ay çalıştıktan sonra ikinci biri daha geldi.
Ha.
E, kadın olarak.
Şimdi e, siz de, siz benden çok daha iyi biliyorsunuz ki hala aslında pek çok köyde çocukların hani gördüğü meslekler çok kısıtlı. Hani öğretmen, doktor.
Evet.
Dolayısıyla hani çocuklara köyde sorduğunuzda ne olmak istiyorsun diye bunlardan birini söylüyorlar aslında. Hani gö- gördüğünüz şey o ve siz de belki şimdi ona gelmek istiyorum.
Evet.
Daha sonra Mardin, Manisa ve Eskişehir'de öğretmenlik eğitimi alarak yirmi iki yıl boyunca Diyarbakır'da köy, ilçe ve merkezdeki okullarda öğretmenlik yaptınız. Bu zaman diliminde e, yani aslında siz onu görüp öğretmen olmak istediniz büyük ihtimalle.
Evet. Ben kesinlikle
Tek gördüğünüz meslekte e, ve e, bu zaman diliminde siz öğretmenlik yaparken kız çocuklarının eğitime dahil olması için pek çok çalışma yaptınız biliyorum ben.
Evet.
Bu çalışmalardan bize biraz bahseder misiniz? Yani oradan şimdi daha ileriye.
Kendi öğrenci, kendi Hazro'da ve e, Silvan'da e, ki ilkokul öğrenciliği dönemimi hatırlıyorum. Özellikle Hazro için çok söyleyebilirim bunu. E, okula gelen kız çocuğu sayısı gerçekten azdı. Ondan sonra da e, üçüncü sınıftan sonra e, okulu bırakan arkadaşlarım olduğunu hatırlıyorum mesela. Yeter bu kadar okudu, okuma yazmayı söktü, tamamdır dendiğini hatırlıyorum. Ama Silvan'a geldiğimiz zaman Silvan e, Hazro'ya göre daha büyük bir ilçe ve orada daha çok sayıda okula gelen kız çocuğu olduğunu gördüm. E, fakat o zaman durum neydi? Sonra ne değişti? Benim bahsettiğim yıllar tabii mesela elli beş doğumluyum. Benim öğretmenimle birlikte okula gidip geldiğim yıl bin dokuz yüz altmış yılı. Ve bizim Silvan'a geliş tarihimiz bin dokuz yüz altmış üç yılı. Dolayısıyla sanki bir şey değişti. Biz, e, biz kız çocukları için zaten çok şans yoktu. Ya eğer var ise ilkokulu bitirdiğimiz zaman e, ilçemizdeki ortaokula giderdik. E, ama eğer yok ise işte benim gittiğim gibi o zaman köy enstitülerinin e, bir benzeri eğitimler yapan kız ilk öğretmen okulları vardı. Erkek ve kız diye ayrı ayrı okullar vardı. Onların sınavına girip o sınavları kazanmak ve işte o gidip oralarda okumak e, mümkündü. Ben de o sınavları kazanmıştım. Kesinlikle öğretmenliği seçmem de öğretmenim e, Güler Güçlü'nün, onun yaşamış olduğu saldırıların çok rolü oldu. Bunu biliyorum. E, ama benim öğretmenlik yapmaya başladığım yıl muhtemelen o altmış, e, altmıştan sonraki yıllarda bir şeyler köklü olarak değişti. Bugün epeyce uğraştım. Tam olarak bulamadım. altmış bir anayasası mı, kız çocuklarının eğitimine daha önem veren bir döneme girdik. Benim öğretmenlik zamanım öyle geçti. Hatta eğitimin içinde biz bunu öğrendik. Kız çocuklarının okula tamamen katılımını sağlamak üzere çalışmalar yapacaksınız. Ve biz köylerde çalışıyorduk. Bizim en yakın bu konuda kız çocuklarının okula devamını sağlama konusundaki işbirlikçimiz jandarmaydı. Karakollarla birlikte çalışırdık.
Ee,
Devlet, evet, yani buna cidden önem verdiği bir dönem.
evet. Evet.
Peki siz ne gibi çalışmalar yapıyordunuz? Birazcık da ondan bahsedelim.
Bizim e, o zaman yaptığımız çalışmaların adına devam takip işlemi denirdi. Muhtarla işbirliği yaparak biz, ben çalıştığım köylerde hangi evde kız çocuğunun doğduğunu bilirdim bir kere. Ondan sonra onun ne zaman okula yaş- başlaması gerektiğini bilirdim. Zaten eğitimin içinde bu da bize öğretilmişti. Önce e, aileyi ziyaret edeceğiz. Ondan sonra aileye kızını okula göndermelisin diyeceğiz. Bunu iki kere yapacağız ama hala e, gelmediyse bunu e, jandarmaya bildireceğiz ve ondan sonrasını jandarma halledecek. E, çok ciddiye alınırdı bu. Yani devam takip işlemlerini tam yapmamış öğretmenler başarılı sayılmazlardı. O kadar önemliydi.
Ama bu çok önemli değil mi? Şimdi de mesela özellikle bu mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarında aslında bütün şey var, veriler var. Bunun takip edilmesi gerekiyor. Hakikaten bu çocuklar devam ediyor mu etmiyor mu?
Aynen.
Orada bir takım aksaklıklar görebiliyoruz. Bu çok çok önemli.
Ki bizim öğretmenlik yaptığımız dönemlerde birçok köyde şey yoktu, okul yoktu. Taşımalı, e, o zaman da işte köyden köye taşımalı eğitim filan, araç maraç. Ben kendim yedi kilometre yürüyerek gider gelirdim çalıştığım köye. Ee, bir kitabım vardır, onun kapağında da bir fotoğraf vardır öyle. Oğlumu, oğlum bebek, onu eşeğe bindirdim. Ben de şalvarımla yürüyorum arkasında. Bu hakikaten böyleydi. Yani çok sıkıldığımız zaman ilçelere inmek isterdik ve tek şansımız yürümekti. Atla gitmek, işte eşekle gitmek filan gibi işti. Çok zor olmasına rağmen koşullar, devam takip işleri yürütülürdü ve kız çocukları e, okula bir şekilde dahil edilirdi. Ama o dönemden aklımda kalan ve kamer başladıktan sonra da çok uğraştığım bir şey oldu. Kız çocuklarını okula göndermek istemeyen aileler onların doğduğunu gizlerdi. Nüfus kaydı yapılmazdı. Nüfus cüzdanı alınmazdı. Ee, ta ne zaman zaten resmi nikah yoktu. İmam nikahıyla evlenirlerdi. Ee, çocukları olup da bir oğlan çocuğu sahibi olup oğlunu okula yazdıracağı zaman onun annesi olarak kayda geçerdi filan. Biz bu okula, evet.
Evet.
Bu devam takip işleri meselesi bence bin dokuz yüz seksen darbesiyle Türkiye allak bullak oldu ya.
Hı.
E, bence biz orada onu kaybettik gibime geliyor. Yani ondan sonra e, devam takip işlerine çok önem verilmedi. Belki bölgesel olarak tam bilmiyorum. Hep e, söyledim bunu bir takım araştırmacılara. Lütfen dedim seksen, yetmiş seksen arası kız çocuklarının okullaşma oranını keşke biri incelese ve seksen sonrasına da baksa. Bence seksen öncesi daha iyiydi.
Kız çocukların okullaşma e, oranı, çünkü ciddi olarak çalışıyorduk bu konuda.
Evet, yani iki binlerin başında da aslında ciddi bir çaba oldu ama şimdi yeniden duyuyoruz ki hani kız çocukları okulu bırakabiliyorlar.
Evet.
Yani yeniden bir kötüleşme var orada ne yazık ki.
Kız çocukları bu Avrupa Birliği adaylığı sürecinden sonra kız çocuklarının okullaşmasıyla ilgili yeniden bir çaba olmuştu.
Yani pek çok.
Dolayısıyla ben daha çok Batman ve köylerine, Diyarbakır ve köylerine bakmıştım. Gerçekten yüzde seksen beş doksan doksan beşe yükselen oranlarda kırsal kesimde kız çocukları okullara e, gönderiliyordu.
Evet.
Sanki yeniden bir devam takip işlemi e, başlamış gibiydi. Ama şimdilerde baktığımız zaman bu oranın yüzde altmışlara falan düştüğünü görüyoruz.
Evet, ne yazık ki.
E, tekrar. Evet.
Yani bu yoksulluk da mesela burada bir faktör.
Evet, evet, evet.
Peki tekrar sizin hikayenize dönecek olursak, hak mücadeleniz seksenlerden önce başlasa da doksanların başında Eğitim Sen'in Diyarbakır Şube Başkanlığı ve ardından İnsan Hakları Derneği Yönetim Kurulu üyeliğiniz zamanında epey sert mücadelelerin içinde yer aldınız. Bu dönem çok önemli kayıplarınız oldu ama bence burada etkileyici olan sizin bu kayıpları hemen arkasından bin dokuz yüz doksan yedide Kamer'i kurarak acılarınızı bir şekilde toplumsal faydaya dönüştürdünüz. Yani bu acıyı dönüştürmek meselesi çok önemli. Biraz Kamer'i anlatın istiyorum. Kamer'in ilkleri, Türkiye'ye getirdiği ilkler nelerdir? Çünkü doksan yediden beri ciddi bir süre. Uzun bir süre.
Evet. Aslında benim kişisel olarak e, bir kadın çalışması yapma konusunda karar verişim bin dokuz yüz doksan dörde kadar e, gider, yani eskidir. E, ama neyi nasıl yapmak gerektiğini hiç bilmiyorum. Aslında o zaman o zamana kadar da feministlerden hiç hoşlanmamıştım. Yani bunlar ne söylüyor Allah aşkına? Ortalık bu kadar çatışmalıyken, her yerde savaş varken şimdi kadınların bu kadar da hakları olsa ne olur, olmasa ne olur diyen taraftaydım. Ee, ama işte illaki ateş düştüğü yeri yakıyor. Ben de e, birçok gözaltı ve işkence ve şiddet gördükten sonra hakikaten şiddet ve kadınlık üzerine çok düşünmeye başladım ve sonra zaten bir de bilinçaltından getirdiği şeyler oluyor insanın. Benim aile hikayemde e, tanıdığım erkeklerden sadece babam e, eceliyle ölmüş bir insan. Her biri Türkiye'nin başka bir döneminde başka bir sebeple öldürülmüş, hayatını o şekilde kaybetmiş insanlar. Dolayısıyla şiddeti sorgulamaya başlamak e, ve şiddeti sorgularken kadınlık üzerinden e, de sorgulamak. Çünkü e, her yerde gözaltında, herhangi bir devlet dairesinde ya da işte benim öğretmenimin yaşadığı gibi iş hayatımızda mutlaka o kadınlık meselesini siz hatırlamasanız bile biri size hatırlatıyor. Dolayısıyla onun üzerinden bir şiddet yaşıyorsun. Benim e, doksan dört yılında bu iki konuyu buluşturarak düşünmem bana kendimi bulmamı sağlamıştı. Yani bir şeyi arıyordum zaten ben. Yani bir şey doğru gitmiyor, bir şey ters gidiyor. Nedir bu? E, falan. İkisini birlikte düşündükçe e, her gün savrula savrula, farkındalık yaşaya yaşaya e, Dünya Kadın Hareketi ile bağlantı kurmaya çalıştım. İşte e, Mor Çatı var, vardı o zaman ilk kurulmuş olanlardan. Dünyanın çeşitli yerlerindeki kadın hareketi nasıl başlamış, nasıl gelişmiş, şiddet aslında ne demektir, nasıl sorgulanır. E, dört, dört yıl süren, doksan dörtten doksan yediye kadar üç yıl süren e, evden yürüyen bir çalışma dönemim oldu ve doksan yedide Kamer'i kurduk. Kamer'in ilkleri var gerçekten. Kamer e, farklı bir kadın çalışması yürüttüğünü bilerek başladı aslında. Belki bunun e, bunun bizim farkındalığımızla, aklımızla, beceri yeteneğimizle bir alakası yok. Bu mayınlı tarlada çalışmakla alakası var. Dolayısıyla biz daha Kamer'i kurarken bir dizi ilkemiz vardı. Ve şimdi hala sanki bugün yazmışız gibi sahip çıkıyoruz onlara. Mesela, mesela bir, e, en önemlisi e, bağımsızlık ilkemiz.
Ne, nedir bu ilkeler?
Bütün mevcut yapılardan, sivil toplum kuruluşları, resmi kurumlar, kişiler, herkesten bağımsız e, durabileceğimiz bir alan yaratalım kendimiz için. Yani o bizi klişelerden kurtaracak. Kendi dilimizi kendimiz oluşturalım. E, mesela bir tanesi buydu. Bir ikincisi, tamam yani e, dünyanın çeşitli ülkelerinde en e, ileri demokrasiyle yönetilen ülkelerinde e, kadının insan hakları çalışılmış falan ama bizim burada bunları anlatacak dili yaratmamız lazım. Dolayısıyla e, kimi karşı çıkar ama ben çok dört elle sarılırım. Evrensel düşünüp yerel çalışmayı becerebilmemiz lazım. Yani yerel bir dil oluşturmak lazım. Çünkü biz mesela marjinal bir feminist grup olmayı, e, olmamayı planlayarak başladık. Dolayısıyla biz toplumsal bir harekete dönüşmeliyiz diye başladık. Buna benzer mesela bizim e, çalışma arkadaşlarımızdan biri herhangi bir sebeple işini yarım yapabilir, işine geç gelebilir diyor. Yani bunlar olağanüstü durumlar ama diyelim ki bunların her biri oldu. E, bunlar bir şekilde telafi edilir ama ayrımcılık ve şiddetle e, şiddete karşı en azından hiçbir şey yoktur, hoşgörü yoktur. Yani hiçbir ayrımcılık yapılmayacak. Biz Kürt olarak ya da Alevi olarak ya da Ermeni olarak ayrımcılık yaşadık ve bütün canımız bundan yandı. Dolayısıyla biz hiç kimseye ayrımcılık yapmayacağız. Çünkü hiç kimse sadece e, ezilen durumunda değil. Herkesin ezdiği birileri de vardır mutlaka.
Mesela şiddeti çalışırken yaşadığım şiddet, uyguladığım şiddet diye iki kategori çalışıyorduk. Çünkü hepimizin başka bir, başka birine şiddet uyguladığı hikayelerimiz de var aslında.
Kesinlikle.
Dolayısıyla efendim,
Evet. Kesinlikle diyorum. Aynı fikirdeyim.
evet, evet, evet.
Yani
Dolayısıyla aslında e, Kamer'in e, e, farklılığını birkaç örnekle anlatayım. Mesela biz hiçbir zaman şiddet yaşayan kadınlar demeyiz. E, onları diğer kadınlardan ayırmayız. Çünkü yaşadığı şiddeti fark eden kadınlar deriz. Bütünün içinden farkındalık yaşamış olanlar. Onlar daha öndeler aslında. Çünkü biz aslında inanırız ki bütün kadınlar aile hayatında, aile hayatı olmazsa eğitim hayatında, iş hayatında, sokakta yürürken herhangi bir şekilde şiddet yaşıyorlar. Yani e, bundan nasibini almamış bir kadın yoktur diye düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yaşadığı şiddeti ve o şiddetin ruhsal ve bedensel bütünlüğü üzerinde yarattığı tahribatı fark eden kadınlar, yaşadığı şiddeti fark eden kadınlar. Ondan sonra o biziz aslında.
Evet.
Anladın mı? Bir, başka birinin, o öteki, o şiddet yaşayanın e, hayatında bir şey değiştirmek için gelmedik. Biz aslında kendi şiddetlerimizle uğraşırken, kendimizi iyileştirmeye çalışırken e, çok şey fark ettik. Peki bize iyi gelen bu şeyler yanımızdakiyle niye paylaşılmasın? Böyle çoğaldık. Dolayısıyla e, ke, sorun bize aittir.
Evet.
Çözümü ancak biz biliriz falan diyoruz böyle. Yani bu sorunun sahibi biziz.
Evet.
Dolayısıyla çözümü de biz üreteceğiz, biz biliriz.
Peki, e, vaktimiz çok azaldı. Şöyle bir hızlıca iki sorum daha var. Birincisi, bu salgın döneminden kadınlar sizce nasıl çıkacak? Şu anda biliyoruz ki hani ev içi şiddet arttı, şiddet iyice eve hapsoldu. Kadınlar ilgili mercilere e, ulaşma konusunda çekimser ya da işte e, mesela adliyelerin şu anda çalıştığını bile bilmiyor bazıları. E, yani bu, ne diyorsunuz? Bu salgından kadınlar nasıl çıkacak?
Ee, şu anda kötü gidiyor tabii. Ee, çünkü yani bir şekilde kadınların, kadınlar, e, evler kadınların nefes aldığı yer aslında. Ee, özellikle evdeki erkekler yoksa, çocuklar da okula, evet, çocuklar da okula gittiyse, e, dolayısıyla evin kraliçesi gibiler.
Evet ama şimdi varlar. Evet.
Yani bir özgürlük alanları var. Ama şu anda hem çocuklar evde, e, hem erkekler evde ve e, birçoğunun şiddet uyguladığını biliyoruz. O erkekler evde. Özellikle bir de şimdi e, bu infaz yasasından sonra şiddet uyguladığı halde evine dönen erkekler var. Risk altındalar. Ama bu böyle diye kadın kuruluşları boş durmadı. Biz şahsen hem biz hem duyuyorum Türkiye'deki herkes e, bir şekilde o kadınlara ulaşmak için çaba harcıyor. Ama benim aklım fikrim sadece e, telefonla bile olsa ulaşamadığımız kadınlarda kalıyor. E, dolayısıyla biraz yara alacağız bu dönem ama bence biz artık e, evdeki kadınların e, online başvuru yapma yollarını yaratacağız ve biz de onlara online yollarla destek olma yollarını öğreneceğiz ki nitekim bu da ufak ufak başladı. Mesela biz şiddet e, başvuruları alıyoruz e, e, uzaktan evden çalışarak. Onlar için de psikolojik destek ihtiyacı olan kadınların da yine uzaktan psikolojik destek almasını sağlıyoruz. Yani yeni bir döneme girdik. Bu dönemin gereğini yapacağız.
Evet.
Ee, bir hamle yaparak çıkacağız bu dönemden diyorum ben. Ama şu anda zor yaşıyorlar.
Evet.
Allah'tan e, bu dönemde de yapılabilecek şeyler var. Dolayısıyla birçok kadının kapısı, birçok haneye biz polis gidip e, evin erkeğine uzaklaştırma verdi ya da evdeki kadını alıp sığınma evine götürdü. Sığınma evleri kapanmadı. Bir takım yer değişiklikleri, bir, bir takım birleştirmeler oldu ama e, kadınlar eğer çok şiddet yaşıyorlarsa ve evden çıkmak istiyorlarsa polis eşliğinde oradan alınıyorlar, bir sağlık kontrolünden geçiriyorlar. Sonra sığınma evine e, konuyorlar, konabiliyorlar. Yani çaresiz değiliz yeni bu dönemde.
Peki bu toplumsal dayanışmanın iyi, öneminin iyice anlaşıldığı şu günlerde her birimiz, herkes bir diğeri için ne yapabilir?
Valla e, o kadar çok düşünecek, çalışıyoruz evden tabii de e, ama yine de o kadar çok düşünecek zaman oluyor ki ben hep o e, altmışlı, yetmişli hatta e, seksenden önceki o küçük dünyayı e, özlüyorum. Yani o kadar e, herkes birbirine dokunuyordu ki mesela şimdi görüyoruz biri bir yerden telefon açıyor, işte filanca köyden e, işte yaşlıymış, evinde bir şey eksikmiş, diğeri götürüyor. İşte o diğeri kim oluyor? O bir polis memuru oluyor ya da işte bu vefa ekipleri var, onlar oluyor. Böyle şeyler yoktu. Biz zaten mahallelerde herkes birbirinin durumunu bilirdi. Kimin neye ihtiyacı olduğunu bilirdi. Zamanımız doluyor mu? Kısa keseyim.
Evet, beş dakikamız var. Var, beş dakika.
Dolayısıyla bence daha yani dünyayı çok büyüttük. O kadar büyüttük ki e,
Evet. Evet.
özentiler mi oldu, o bu işte e, globalleşme mi neden oldu buna, doyumsuzluklarımız neden oldu, başarı kriterlerimiz değişti. Yani biz küçük dünyanın e, küçük hedeflerini koyan, küçük ve yakın hedeflerini koyan ve o hedeflere ulaştıkça mutlu olan, bir sonraki adımını atan insanlarıyken bu hale nasıl geldik? Dolayısıyla sanki yeniden hedef küçültmek, gerçekten becerebileceklerimizi becere becere, yani işte en yakınımızdaki birinin şiddetini atlatmasına destek olarak, en yakınımızdaki birinin e, ne bileyim gıda, hijyen ihtiyacına destek olarak ya da e, küçük bir e, çevreyle ilgili küçük bir hareket başlatarak, yani bulunduğumuz yerde hepimiz o kadar büyük hedefler koyduk ve bu hedeflerin içinde kaybolduk ki bence dünyayı küçültmek ve daha doğayla haşir neşir hale getirmek lazım.
Evet. Zaten denen o ki işte yerelleşme, yeniden yerelleşme, hani sorunların çözülmesi için.
Evet. Keşke, keşke bu kadar kötü bir dönemden sonra olmasaydı ama ben böyle olduğu için, herkes böyle dediği için çok mutluyum gerçekten.
Yani umarım olur. Ben hala çok iyi inanamıyorum.
Ben bir şeyden bahsedebilir miyim son olarak?
İyi ki evet.
Evet.
Son.
Ben öğretmen okulu mezunuyum. Bakın, e, altı yıl yatılı okudum. Ben ağaç dikmeyi bilirim, toprak sürmeyi bilirim, hayvan yetiştirmeyi bilirim, hayvan sağmayı bilirim. Beni on altı yaşımda Manisa'nın Karaali köyündeki bir köy okuluna götürdüler. Bu okulu boyayacaksın dediler. Biz üç beş kız, biz o okulu boyadık, tamir ettik, eğitime hazırladık. Yani o kadar güzel şeylerdi ki bunlar. Yani eğitime bir haller oldu. Ee,
Yani şimdi biz kentlerde e, insanlar gördüğü ağaç ne ağacı onu bilmiyor. Yani gördüğü çiçek ne çiçeği onu bilmiyor.
aynen. Aynen.
E, yani manavda, pazarda bu ne sebzesi diye soran bile oluyor.
Evet.
Dolayısıyla son derece doğaya da bir yabancılaşma söz konusu. Onun sonunda da zaten bütün bunlar yani bilinçsizce bir yaşamın ardından maalesef.
Ee,
Ama dediğimiz gibi e, inşallah yeniden insanlar oldukları yerde fark yaratabileceklerini e, fark edip e, bunu yapmalarını umuyoruz.
bence barış. Evet, iki tane küçük şey daha var. Onları söyleyeyim e, ve bitireyim artık.
Tabii.
Karşıtlık üzerinden hareket etmemek gerektiğini düşünüyorum ben. Mesela Kamer'in bir farkı da budur. Birisi çok cinsiyetçi olabilir ama biz kendi içimize şöyle bir değerlendirme yaparız. O daha fark etmedi.
Yani kavgaya gerek yok, fark etmedi. Kavga ettiğimiz zaman daha da kaçacak ve düşmanlaşacak. Oysa biz onun fark etmesine e, yarayacak diller yaratalım. Daha çok emek verelim, daha çok emek verelim. Yani bu karşıtlık üzerinden e, yaşanan ayrışmalar, kamplaşmalar berbat bir duruma getiriyor bizi. E, ikinci şey de yani insanlar birbirini öldürüyor hala. Hala Suriye'de orada burada burada çatışma var ama bir tane virüs herkesi öldürüyor. Yani barışmak için bundan daha iyi bir zaman olabilir mi diye düşünüyorum ben.
Peki Nebahat Hanım, çok teşekkürler. Bugün Nebahat Akkoç'un sosyal girişimcilik hikayesini dinledik. Kendisi bin dokuz yüz doksan yediden bu yana olduğu gibi bundan sonra da kadın ve kız çocuklarının insan haklarına kavuşması ve güçlenmesi için çalışan herkese ilham vermeye devam edecek. Sosyal girişimcilik vesilesiyle tanıştığımız bu yolculuğun bir parçası olduğum için mutluyum.
Evet. Bu Ashoka bana teknolojiyi öğretti zorla.
<laughs> Harika. Herkesin özgürce fark yaratabildiği bir dünya için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Lütfen sağlıkla kalın. Lütfen.
Çok teşekkür.
Görüşmek üzere.